Herkese merhaba, Kahve Masası'na hoş geldiniz. Ben İsmail Gökcan. Bugün Clean Cup Coffee'den Kolombiya Santa Rosa de Cabal demleyeceğiz. Evet, kahvemizi demledik. Size desem ki Lily Drip, Melo Drip, Origami, Pak Pak bu ekipmanları kim satıyor desem hepiniz herhalde bunun Clean Cup olduğunu bilirsiniz. Peki kahvelerini ne kadar biliyoruz? Ben açıkçası daha çok kahvelerini denemiştim. İşte Guatemala olsun, eski kahvelerinden, Kolombiyaları olsun. Yine unutamadığım bir Burundi kahveleri vardı, Microlot. Gayet keyifli, güzel bir kahveydi. Hatta yakın zamanda buzluktan çıkartıp tekrardan demledim. Ama bugün içtiğim, şu an elimde olan kahve Kolombiya Santa Rosa de Cabal. Forumda bir arkadaşım önermişti bunu. Gerçekten çok iyi kahve demişti. Clean Cup'taki hemen hemen origami haricindeki bütün ekipmanları aldım. E, hepsini de kullanıyorum. Onu söyleyebilirim. E, ama hani uzun süredir kahve almıyordum. Bir kahvelerini denemek istedim. Kolombiya'yı ilk demlediğim andan itibaren gerçekten çok şaşırdım. E, çok buram buram bir kırmızı meyve. Özellikle çilek inanılmaz baskın. Yani bu sene gerçekten içtiğimiz kahvelerde işte Worka olsun, Şanga olsun çilek çok ön plandaydı. Bu da yine aynı olan bir kahve ama gerçekten çok baskın ve yoğun bir çilek tadı var. Ve ben bitiş olarak hani daha sonra arkadan gelen tatlılığı ise şeye benzettim. Bu çilekli cheesecake'lerde alttaki püsküvit kısmına geldiğinizdeki tat var ya, gerçekten öyle bir tat var. Harika bir tadı var. Ee, özellikle o püsküvit ve hani böyle tatlı kokusu ve tadı inanılmaz derecede sizi etkiliyor. Çok güzel bir kahve. Kavrum profilleri oldukça güzel. Eğer bu kahveyi denemediyseniz bence mutlaka deneyin. Ee, özellikle şu an farklı kavurucularda da bu kahve var. Onları da mümkün olduğu kadar denemeye çalışacağım. Sizlerle paylaşacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi her perşembe saat yirmi birde Levent Öncü ile birlikte Kahve Masası programını yapıyoruz. Sizler de bize destek olmak isterseniz Instagram üzerinden Pepuk Kahve ve T R'den Kahve hesaplarını takip edebilirsiniz. Yine bize destek olmak isterseniz YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki deneme videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.